Herkese merhaba arkadaşlar. Aras Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanguru Matematik Olimpiyatları'nın 2020 yılında yapmış olduğu online Prova 2 sınavının çözümüyle birlikteyiz. Hadi vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Bir dikdörtgenin alanı bir birim karedir. Bu dikdörtgenin herhangi ardışık iki kenarının orta noktada birleştirerek oluşturan üçgenin alanı kaç birimdir diyor arkadaşlar sorumuzda. Dikdörtgenimizin orta noktalarını şu şekilde belirleyelim. Şimdi buranın alanının bir birim olabilmesi için şöyle diyelim. Kısa kenarı 0,5 olsun, uzun kenarı da 2 birim olsun arkadaşlar. Tamam. Bu durumda orta noktaları belirlenmiş olan şöyle uzun kenar 1, 1 olacak. Kısa kenarda 0,25, 0,25 olacak arkadaşım. Şuradaki üçgenin, tabi burası dik üçgen, alanını soruyor. 1 çarpı 0,25 bölü 2 olacak. Değil mi? Bunun da cevabı 25 bölü, şöyle yazalım uzun uzun, 100 bölü 2, ters çevirip çarptığımda 25 bölü 200 olacak. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar 1 bölü 8 olarak E seçeneğinde doğru cevabı işaretlemiş olacağım. İkinci sorum, Berna dijital saatin gördüğü sayıları toplamını hesaplayarak hoşlanır. Enteresan bir arkadaşımız Berna herhalde. Örneğin saat 21.17 olduğunda 2, 1, 1 ve 7'yi topladığında 11 sayısını elde ediyor. Buna göre Berna'nın elde edebileceği en fazla kaç olabilir demiş arkadaşlar. Dijital saatte şöyle saat kısmımız var. Şu şekilde çizelim. Burası da dakika kısmımız olsun. Burası da iki basamaklı bir sayı. Şimdi burada en fazla hangi rakamları kullanabiliyoruz? En büyük. Mesela dakikada en büyük olarak 59 diyoruz. Burada da saati hani 24 gibi aklınıza gelebilir ama 24 değil arkadaşlar. Burada kullanacağımız 9 sayısını kullanabiliyorum. Dijital olduğu için 19. Değil mi? 29'u kullanamam zaten. 24 saat olacak. Ki 24 yazmıyor dijital saatte. Çift sıfıra dönüyor arkadaşlar. Doğru cevabımız 1, 9, 5 ve 9'un toplamı olacak. Bunun da sonucu 19, 25 mi oluyor? 24. 24 diyoruz. A seçeneği arkadaşlar. Sorumdayım arkadaşlar. Resimdeki boş alanı kaplamak için aşağıdaki şekillerden hangi ikisi kullanılmalıdır? Bu sorularda şıkları bize yönlendirmesine izin verirsek daha anlamlı olacaktır. Bakın C seçeneğinde 2 ve 3 var. Bir deneyelim. Şimdi 2'yi olduğu gibi hiç yönünü değiştirmeden şu şekilde alıp hop şöyle tam şuraya gelecek şekilde arkadaşlar kullandığımda buraya oturacaktır. Daha sonra farklı bir rengimizi alalım. 3 numaralı puzzle parçamızı ters çevirdiğimde bakın 2 birimlik kısmı yukarıya şöyle, Daha sonra 3 birimlik kısım hemen şu kısma oturacak. Ve geriye kalan alttaki, en alttaki 2 birimlik kısım da buraya oturacağı için cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olarak C seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorum, yanda açık hali verilen küp katlandığında aşağıdakilerin hangisi gibi olur? Bakın küpün tabanına baktığımda koyu renkli bir yüz gözükecek arkadaşlar ve bu koyu renkli yüzün tam karşısında 4 tane çeyrek kare diyeceğim. Bakın şöyle 2 tanesi koyu yine aynı renkte tabanla, 2 tanesi de açık. Yani şunlara koyu renk diyecek olursam şöyle çapraz bir şekilde duracaklar bunlar. Şu şekilde. Diğerleri de açık renkli olsun. Şunlar da şöyle. Tamam, bunlar da açık renkli olan çeyrek karelerimiz. Bir yüz buradan oluşacak. Bunun tam karşısında da tabanda koyu renkli olacak. Bundan dolayı bakın karşılıklı baktığından dolayı A seçeneği olamaz arkadaşlar. B seçeneğinde de şu çeyrek kareler farkındaysanız farklı yüzlerde. B seçeneği de bundan dolayı olamayacaktır. C seçeneğine baktığımızda yine çeyrek kareler yan yana gelmiş çapraz bir şekilde durması lazımdı yüzde. D neden olamıyor? D de şu sebepten olamıyor arkadaşlar. Şu verilen alt tabandaki koyu renk veya şu çeyrek karelerin oluşturduğu yüzlerden bir tanesini 3 yüzden bir tanesini gözükmesi gerekiyor arkadaşlar. Bundan dolayı D de olmuyor. E seçeneğine baktığımda benim istediğim seçenek E seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Doğru seçeneğim E olacaktır. Beşinci sorum. 1'den 5'e kadar rakamların yazılı olduğu 5 kart yatay bir şekilde şekildeki gibi diziliyor. Her hamle herhangi iki kartın yeri değiştirildiğine göre rakamların hepsi giderek artacak bir şekilde sıralanması için en az kaç hamle? En az hamle istiyor arkadaşlar bizde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralayacağım verilen şekli. 5 demek ki sonda olacak. 5 ile 2'nin yerini değiştirdim. 5 ile 2'nin yerini değiştirdiğimde 1, 3, 2, 4 ve 5 şekli oluşacaktır. Son olarak da 2 ile 3'ün yerini değiştirdiğimde arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak sıralanmış olacaktır. Böylelikle iki hamlede ben bu sıralamayı gerçekleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 6. sorumuz ABC tabakları ağırlıkları giderek artarak şekildeki gibi sıralanmıştır. Bu sırayı korumak için D nereye gelmelidir diyor. Bakın şöyle bakalım A ve B'yi. Burada da bir kare var. Burada da bir kare var. Burada iki üçgen var. İki tane yuvarlak var. İki üçgen iki yuvarlaktan daha az ağırlığa sahipse, daha azsa o zaman yuvarlak üçgenden ne olacaktır? Daha ağır olacaktır. D'yi incelediğimde bakın bir tane üçgen var. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane de ne var? Kare var. Tamam, bir tane üçgen, bir tane kare burada da var zaten. D'de bir tane yuvarlak kalıyor. A'da ise bir tane üçgen var. Bu durumda D'deki yuvarlak üçgenden daha ağır olduğu için D cismi A ile B'nin arasına gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Birinci sorumun içerisindeyiz arkadaşlar. 32 takımın yarıştığı bir basketbol turnuvasında her maçta takımlar dörderli gruplara ayrılır ve gruptaki her takım diğer takımlarla karşı oynar. En iyi iki takım bir sonraki aşamaya geçerek en kötü iki takım ise Elenir arkadaşlar. Son aşamada turnuvanın kazananını belirlemek için iki takım final maçı yaptığına göre bu turnuvada toplam kaç maç oynanmıştır arkadaşlar? Öncelikle şöyle yapalım. 4 takım kendi aralarında kaç maç yapabiliyor? Bunu bir inceleyelim sevgili arkadaşlar. Şöyle takımları temsil eden noktalarımız olsun. Bakın birinci takım 2 ile, birinci takımım 3 ile, birinci takımım 4 ile maç yapacaktır. İkinci takımım 3 ile, ikinci takımım 4 ile, son olarak üçüncü takımım 4 ile maç yaptığımda toplamda burada arkadaşlar 6 maç oluşuyor. Bir grupta oluşan maç sayısı bu. Şimdi 32 takım olduğuna göre şöyle yapalım, başlayalım. 32'yi arkadaşlar 4'e böleceğiz. Şimdi 4 takım olduğu için 4 grupta 4 takım olduğu için 32 bölü 4 ne oluyor arkadaşlar? 8 grup oluşuyor. 8 grup, her grupta 6 maç olduğuna göre 6 çarpı 8 bu 1. 6 çarpı 8 eşittir 48 tane maç olacak arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bakın 32 takımla başlayan turnuva elemelerden kaynaklı yarıya düşecek ve 16 takım olacak. 16'yı o zaman ne yapacağız? 16 takımdan oluşan 4 gruba böleceğiz. 16 bölü 4 4 grup oluşacak bu sefer. 4 grup, her grup 6 maç yaptığına göre 4 çarpı 6 çarpı 4 olacak. 4 grup olduğu için. Buradan da 24 maç gelecek arkadaşlar. Şöyle maçlarımızı şuraya kaydedelim. Daha sonra 16 takım vardı. Yarıya düşecek. 8 takım olacak. 8'i 4'e böldüğümde 2 grup arkadaşlar. 2 grup. Bu iki grupta biliyorsunuz ki her grup 6 maç yaptığı için 6 çarpı 2'den buradan da 12 ne olacak arkadaşlar? Maç gelecek. Tamam mı? Sonra iki gruptan yarısı ne olmuş olacak? Gidecek arkadaşlar. Sadece bir grup kalacak. Yani nedir? Bir grupta yapılan maç sayısı zaten 6 idi. Yani bu sefer de 6 çarpı 1 olacak. 6 çarpı 1'den de 6 maç gelecek. En sonunda da final maçım bir maç oluşacak. Böylelikle bu maç sayılarını topladığımda doğru cevap 91 maç oynanmış olacak toplamda. 8. sorum. Şekildeki planda oluşturulacak olan ev aşağıdakiler hangisi olamaz? Arkadaşlar şeklime baktığımda siyah kısımların görüldüğü gibi çatı kısmını oluşturacağını farkındayım. Nasıl yani? Bakın A, B, C, D, E şıklarında zaten hep çatıların siyah olduğunu görüyorum. Şimdi bunların katlamaları yapıldığında beyaz kısmı ile şu siyah kapı dediğim kısmı tam arka arkaya gelecek. Yani bir tarafı tamamen bembeyaz, bir tarafı da bir kapı oluşacak. Şimdi sol tarafta nokta olduğunda kapının olması gerekiyor arkadaşlar. Yani C seçeneği oluşabilir, D seçeneği oluşabilir, B seçeneği de oluşabilir. Nokta arkada kalacak ama A ve E Ben yanlış olarak kabul edeceğim arkadaşlar. Bu ikisi de olamaz. Seçeneklerden hangisinin doğru kabul edileceğini bilmiyorum. Bununla ilgili farklı bir fikriniz varsa belki biz göremedik. Yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Söyleyebileceğim bu kadar bu soruyla ilgili. Yorumlara yazalım arkadaşlar. 8. sorunun sizce doğru cevabı ne olmalıydı? Peki. Soru 9. Ferhat. Ferhat'a selamlar bu arada. Her biri 4 küçük küpten oluşan 3 tuğla. 4 küçük küpten oluşuyor arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması oluşturuyor. Tuğlaları, blokları ikisi yandaki şekilde görülmektedir. 3. blok. Bu arada 3. blok parantez içinde belirtilmiş şu alttaki çapraz olan blok arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisidir denildiğinde, yani bakın alt kısmı oturması gereken dörtlü olacak olan T görünümde bir blok olması lazım. Yani görüntü olarak şu şekilde görselinin olması gerekiyor arkadaşlar üstten bakımı. Tamam. Doğru cevabımız görüldüğü gibi D seçeneğinde mevcut olacak arkadaşlar. Peki. Devam edelim. Evet, 10. sorum. Arkadaşlar bu soru bizim için özel bir soru oldu. Nedeni de şu. Sorunun aynısını iki video önceden DH'lar 2 videomun içerisinde sordum. Yani çok benzer. Onu çözen arkadaşlarınız bunu çok rahatlıkla çözecek. Hatta yukarıya info veriyorum arkadaşlar. Oradan tıklayıp karta soruya geçebilirsiniz. Ve bu DH'lar 2 videomuzun serisinin ilerisinde de ödüllü sorular olacak. Takipte kalın diyorum. Şimdi sorumun çözümüne geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, kareyi görüldüğü gibi yüzler basamağına yazmış ve cevap 2003 olmuş. Şimdi şöyle değer vereceğim aklımca. Kareye eğer ben 6 cevabını verirsem, mesela 6 dersem 6, 600, 600, 600 ne olacak arkadaşlar? 1800 olacak. Mesela 7 verirsem 700, 700, 2100. 5 verirsem de 1500'de kalacak. Bundan dolayı doğru cevabım kare için kullanmam gereken rakam 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları topladığımda 6 kullandığımda şuraya bakın 6, 6, 6, 6, 6. Bu size bir şey hatırlatmıştır muhtemelen. 600, 600, 6'lar ne olacak arkadaşlar? 3 tanesi 1800 yapacak. 2 tane de onlar basamağında görüldüğü gibi var. 120 yapacak. Bir de birler basamağında var. Ne oluyor? Bunları topladığımda 1926 yapıyor. 2003'ten arkadaşlar 1926'yı çıkarttığımda sonuç 77 oluyor. Bu kimin sonucu sevgili arkadaşlar? İki üçgen, yani iki basamaklı olan üçgen ve yuvarlağın toplamı 77 olması gerekiyor. Doğru mu? Burada da kullanmam gereken üçgen yerine sayı görüldüğü gibi 7, 77. Kare yerine, yuvarlak yerine de kullanmam gereken ne olacak arkadaşlar? 0. Tamam mı? Bu durumda da bana kare ile yuvarlağın değerinin toplamını soruyor. 6 ile 0'ın toplamı olacak. Doğru cevabımız A seçeneği olması gereklidir diyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Öncelikle Kanguru ekibine böyle bir sınav organize ettikleri için teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık. Pomodoro tekniğiyle ders çalışma. İsterseniz bu ekrandaki ders videosunu izleyerek çalışabilirsiniz ya da ileriki tarihlerde haftada 2 gün olmak üzere Pomodoro tekniğiyle ben canlı yayın videoları yapacağım. Buraya dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.